Günaydın, iyi günler, hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar diliyorum hepinize. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Pazar geziyorum ben. Hadi birlikte gezelim. Fiyatlar neymiş? Minik güneşlik bir hava, sıcacık yaz gelmiş. Her şey var maşallah. Üretenlerin ellerine sağlık. Her şey pırıl pırıl tertemiz. Ankara'dan selamlar hepinize. Ankara'dan hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar şimdiden. Umarım mutfağımızdan yemek kokuları eksik olmasın. üç kilo, iki buçuk kilo elli liraymış. Kolay gelsin. Balkabağı ne kadar?
kırk lira temizlenmiş, otuz lira kabuk.
Bir dolaşayım önce. Yeşillikler ne kadar?
on lira.
Hepsi aynı. Çok güzel, tazecik. Brokoli ne kadar? Brokoli bu sene kırk liradan aşağı inmedi. Brokoli, karnabahar kırk lira. Her şey var. Taze. Bakla bile çıkmış. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Eskiden Mayıs'ta yerdik. Şimdi artık her mevsimde var. Balıklarımız bile var. Hamsi. Ama bu yok. elli liraymış. Güzel görünüyor, temiz görünüyor ama palamut elli lira. Hoş geldiniz, hoş gittiniz. Bal kabakları çok güzel. Bal kabağını bol bol tüketin arkadaşlar. Bal kabağını şimdi tam mevsimi. Beta karoten içerir tıpkı havuç gibi. Lifli olduğu için hem tok tutar sizi hem sağlıklıdır. iki buçuk kilo elli, beş kilo yüz. Yani iki buçuk kilo, beş kilo yüz. yirmi liraya geliyor kilosu. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben pazara çıktım. Biraz dolaşayım dedim. Önce dolaşıyorum. Sonra alıyorum. Salatalık yirmi beş lira. Fişlerini almışlar. Gayet güzel. on beş lira. Burada beş lira maydanozlar. beş lira, on lira icebergler. Kırmızı lahanalar. Ramazan öncesi uygun yine fiyatlar on lira. Turp gayet güzel. Havuç on lira. Oo. Önce dolaşıyorum ben. Sonra alıyorum. Önce baştan sona gezelim. Şeker gibi mandalina. Çok güzel. Tabii ki arka tarafı nasıl? Arka tarafı da güzel. on iki buçuk. Bak mandalina yine gitti. Son mandalinalar.
O kilosu yirmi liraymış. Demiş, kaç lira demişti? otuz lira demişti. Gökay. <laughs> Gökay yoruldum artık ya valla. Limon sekiz lira. Gökay limon göndereyim sana. Domates yirmi beş lira. Ramazan öncesi dedim ama gayet güzel. Salatalık yirmi liraymış. Al bir poşet. Poşete doldur. Tamam. Gökay bir tanesi keşfet keşfet yazsana. Keşfete düşsün. Domatesler on beş lira. Bunlar renksiz falan ama pırasa falan. Hoş geldiniz hepiniz. Beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. on yedi buçuk. üç kilo elli. Elmalar çok güzel. Oo, şu elma çok güzel. yirmi beş. Benim favorilerim yeşil elmalar. Armut yirmi lira. Biraz önce markete de baktım. Evdeki canlılarımı bitirdim. İşlerimi bitirdim. Şimdi dışarıya çıktım. Son yürüyüş. Ekmekleri var çok güzel. Bunlar köyden geliyorlar. Bazlamalar falan tabii öyle saat olduğu için insanlar karınlarını da doyuruyorlar ama üzerlerini örtmemişler. Gayet güzel seç diyor. Kilo. yirmi liraymış. Bu sene yurt dışına ihracat fazla olmadığı için bir de Rusya falan almayınca e, bol bol insanlar meyve yiyebildiler, limon yiyebildiler çok şükür. Portakal, mandalina, limon bol bol tüketebildik. Balkabağı ne kadar abi? Balkabağı ne kadar?
yirmi lira.
Kilosu mu? Kilosu mu? Güzelmiş. Balkabağını bol bol tüketmek lazım. Hadi. on liraymış. Mandalina on lira gayet güzel. Arka tarafı da aynı mı? Arka tarafı da aynı mı? Öyle aynı mı?
Aynı efendim, aynı.
Tamam, dönüşte bakayım. Greyfurt on lira. Çok güzel. Limon on lira. Biliyorsunuz arka tarafları biraz şey yapıyor ya. on lira. Portakal sıkmalık bal gibi. Bol bol mandalina yedik. Bol bol limon yedik. Portakal yedik. Çok şükür. Seç otuz liraymış salatalık. Bu mevsimde almıyoruz ama Ramazan'da salatalığı seviyorum. Su deposu çünkü. Yeşillikler biraz önceki yerde beş liraya da vardı, on liraya da vardı. Oo, benim favorim. Yer, yer elması ne kadar? otuz olur. Dönüşte bakayım. Beypazarı havuç. Çok güzel. Çok güzel var. Turplar. Brokoli ne kadar abi? otuz. Markette aynıymış.
Yeter mi?
Brokoli bol bol tüketelim. Kanseri önleyen tek şey diyorlar ama o tane beş liraymış bak. Gayet de güzel. Buradan alalım. Hem de taptaze. Naneler. Keşfete düşüren oldu mu? on beş. Biraz önce on liraydı. yirmi beş lira. Ay düşürdüm. Brokoli ne kadar abi?
on yedi.
Brokoli yarım kilosu mu on yedi buçuk? Bir kilosu mu? Brokoli on yedi buçuk mu kilosu?
Ne abla?
Brokoli on yedi buçuk dedi ya.
otuz lira, on yedi şey, yarım kilosu on yedi.
Ben dedim otuz dedi o da.
Kilosu otuz beş. otuz olur sana.
Aynıymış o. on yedi buçuk deyince şaşırdım da.
Ya sen neyi merak ediyorsun? Bir şey aldı, bir şey de yok.
Döneceğim, döneceğim. Önce dolaşacağım, sonra alacağım. Brokoliyi seviyorum. Alıyorum. Döneyim. Aldığın yok diyor. Daha önce bir dolaşıyorum, ondan sonra. Burası köy pazarı. Çok güzel fincanlar var. Bakın. Çok güzeller. Çok güzel şeyler var, süsler var.
Aklıma bak.
Bunları almıyorum pek. Tokalar var. Hava da sıcak. Biraz yağmurlu Ankara. Yıkasın yani. Yumurta var. Evet. Kestane, kek, kardeş. Dolduruyor maşallah. Bereketli olsun. Kıymetli pazarı. El emeği göz nuru. Babama selamlar, Elif'in dünyasına selamlar. İnsanlar eski şeylerini satıyorlar. Yumurtalar. Yeşillikler, soğanlar çok güzel. Bunlar
Allah bereket versin efendim. Allah razı olsun.
domatesi.
Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Tamam.
Soğan ne kadar?
Ne kadar köy ıspanağı?
otuz lira efendim.
Şunlar?
on lira bunlar büyük var. beş beş var bak.
Ha, tamam. Brokoli ne kadar?
Ne bu? Kaç tane makinesi efendim?
Köy olunca biraz daha pahalanıyor. Hadi keşke düşün arkadaşlar. Siz de bıktığınız anda bıktım, bitsin bir anda. Olsun.
O da değil.
Keşke düşürün. Bir kere de bitsin saatler ya. Vallahi yoruldum. beş kilo yüz yirmi liraya geliyor. Gayet iyi. Gayet güzel. Patates almayacağım. İşim oluyor zaten. Ben meyve alacağım. Yeşillik alacağım. Brokoli alacağım. Evet. yirmi beş liraymış. Gayet güzel. Denizli narı. Gökay Denizli'den gelmiş nar. Gökay duydun mu? Denizli'ye selamlar. Denizli'de nar olduğunu bilmiyordum. Çok güzel. Buradan nar alalım. Silifke'den çilek gelmiş. Anamur'dan muz gelmiş.
Böyle deve gibi
Kütür kütür elma gelmiş. Kiviler yerli altmış.
geldi bu
Finike'den portakal gelmiş. Aynı zamanda Evet, Allah razı olsun. Evet, ezan da okunuyor. Ezan da dinleyin aziz Allah Celle şanı. Bismillahirrahmanirrahim. Vay be, ananas yüz lira olmuş. Ananası kırk elli liraya alıyorduk. yüz lira. Artık her şey vermesin. Taze bakla yirmi lira. Domates yedi lira. Bak bir de süslemiş, çiçekler yapmış. Ne güzel. Çok güzeller. Organik. Pırasalar, maydanozlar, lahanalar. Böyle her şey var. Kerevitler. Öğle saati. Köy yumurtası yetmiş beş liraymış. Evet, yüz yirmi beş alıyor köyde. Paket yirmi liraymış. Dönüşte alın, çok güzel. Kivi yirmi liraymış paketi. Hemen hemen yarım kilo geri dönür kırk lira falan. Gayet iyi. Köy biberi elli liraymış. Minicik. elli lira patlıcan. Allah'ın okunan ezanlarının yüzü hürmetine inşallah. Herkesin gönlündeki muradını versin. Brokoli ne kadar çocuklar? Brokoli. otuz mu? İleride yirmi beş. Evet, yeşillikler var. Oyun gezegeni hoş geldin. Teşekkür ederim. Ama uygun görünüyor yine de. beş lira on lira Ramazan öncesi. Meyveler. Yenen meyveler beş lira on lira. on lira, on beş lira, yirmi lira. Elmalar on beş yirmi lira, yirmi beş lira. Kabak otuz lira. Markette yirmi liraydı. Maalesef, maalesef, maalesef. Emekli yılıymış ya bu sene. Emeklilere özel uçtu herhalde. Kıvırcık yirmi beş lira. Markette otuz lira. Bak beş lira bunların hepsi. Gayet de güzeller. Yemyeşil. Pazılar da çok güzel. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Şu kısa canlı yapayım dedim ama otuz kişi görünüyor çatıda. Onlar gidene kadar yapayım. Keşfetedilsin, bıktım ya vallahi. Üstünde. O da bitti. Biz de bittik zaten. Canlıya biraz geliyorlar da moralimiz yerine geldi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Finike'den portakal, Anamur'dan muz, İzmir'den çekirdeksiz on beş gayet güzel. Ha, yirmi lira. Ha, orada yirmi beşti. Ha, burada kilosu yirmi beş liraymış. Orada tabağı yirmi beş liraydı. Muz.
Büyükşehir'de biber seksen lira. Ya yeşil biberler fena değil. Ben yeşil biber almıyorum kışın arkadaşlar. Dolabımı dolduruyorum yazdan. Allah'ıma çok şükür. Kabak ne kadar? yirmi.
otuz lira soymuş.
yirmi. Ha, otuz lira soyulmuş, yirmi lira. Vallahi kışın domates biber almıyorum. Çok nadir böyle oğlum gelirse. Bu nasıl salatalıkmış? İlk defa gördüm. Değişik on beş lira. Bu ne salatalığı?
Antalya.
Ne?
Antalya.
Antalya. İlk defa gördüm.
Genelde ihracata gidiyor.
Ha, ihracat olmayınca bize geldi şimdi. İlk defa gördüm. Kabak on lira. Ramazan öncesi gayet uygun yani fiyatlar. Büyükşehir burası da Ankara Büyükşehir. Aa, hurma yirmi beş lira. Seçtirir mi bilmiyorum. Seçtirirse alayım. Hurma benim baş tacım. Çok seviyorum. yirmi beş liraya var. Alacağım. Hoş buldum. Dönüşte bakacağım. on iki buçuk. Gayet güzel. Artık evine gidiyorlar. Muz elli lira. Muz düşmedi mesela. Muz seksen dokuz liraydı muz bir markette. Ya yazdan atmalı, kıştan sadece kış sebzelerini alıyorum ben. Elmalar çok güzel bak. on beş lira. Sarı sarı elmalar. Sulu sulu. Ay şu elma benim favorim. Çok güzel. Çok seviyorum. Bu elma ne kadar?
yirmi seç.
yirmi seçeceğim demişti. Bu benim favorim zaten. Bu çok güzel. O güzel. yirmi. O da aynı. Çok güzeller. on beş dakika yapıyorum. on beş kişi kaldı. Bu da yirmi. Bunu da seviyorum. kırk liradan yirmiye düştüler. Şimdi canlı yapıyorum. Ben sonra dönüyorum. Meyve alıyorum. Yeşillik alıyorum. Bir de brokoli alacağım.
elli liralık verin bana.
Eskiden brokoli ilkbaharda yerdik. Mayıs'ta falan. Şimdi her mevsim var. Yani bundan iki üç ay öncesine kadar da hala marketlerde vardı. Meyve de çok güzelmiş. Şifalı karadut. Kan portakal. Aa, kan portakal görünmüyor diyordum. Varmış ama otuz beş liraymış kilosu. Ha, gördünüz mü? Kanlı kanlı. Bol sulu sulu.
Birazdan.
Kolay gelsin. Brokoli ne kadar abi? Brokoli otuzdan aşağı inmedi zaten. Gayet güzel. on iki kişi var. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hakkınızı helal ediniz. on iki kişi var. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlıları unutmayın. Allah'a emanet olun.